Hepinizin, hepimizin takdir edeceği ve ikrar edeceği bir hakikat var ki inanılmaz derecede bir kalite sorunu yaşıyoruz. Kalite gerçekten az, kaliteli insan oldukça az. Kaliteli insan deyince aklınıza ne geliyor? İyi insan, iyilik için çalışan insan, iyilik noktasında ızdırabı olan insan, iyiliği koruyan ve iyiliği yaymaya gayret eden insan. İyiliği, gayre, iyiliği kendisine esas edinmiş ve iyilik için çalıştığı için kötülükle mücadele eden ve kötülüğe karşı elinden gelen gayreti ortaya koymaya çalışan insan. Aslında kaliteli insan eşittir ahlaklı insan. Ahlak varsa eğer kalite var. Ahlak yoksa kalite yok. Çünkü en önemli kalite ahlakla kazanılır. Ama ne yazık ki dediğim gibi az, gerçekten az, her zaman için az olacak. Bakın sadece kaliteli insan az değil, kaliteli eşya da azdır. Kaliteli araba azdır, kaliteli elbise azdır, kaliteli eşya azdır, azdır. Çünkü kalite bir bedel ister. Siz eğer bir kaliteli bir şey almak istiyorsanız normal bir şeye ödediğiniz bedelden kat kat daha fazlasını ödemek zorundasınız. Eğer kaliteli insan olmak istiyorsanız e bunun için de bedel ödemek durumundasınız. Bedel ödenmeden kalite elde edilmiyor. Öyle olduğu için de insanların çoğu o bedeli ödememek için uydum kalabalığa diyor, uydum işte şu andaki topluma diyor. Ne yazık ki o kalite bir türlü elde edilemiyor. Şimdi hepinizin bildiği bir hadis, defaatle başka derslerde aktardığım bir hadisi tam bu zeminde bir daha aktarmak istiyorum. Buhari'de, Müslim'de, onlarca hadis kitabında geçen Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir durum tespiti, o durumun değişmesine yönelik olarak ortaya koyduğu bir hedef tespitidir aslında bu hadis. Ne diyor Efendimiz? İnsanlar develer gibidir. Bazen bir sürü devenin içerisinden, yüz devenin içerisinden bir tane bulamazsın ona binmek için. Şimdi aleyhissalatü vesselam Efendimiz burada bu hadisinde muhteşem bir söz, birçok açıdan ele alınabilir ama şunu anladık biz. Demek ki asr-ı saadette de en önemli meselelerden bir tanesi kalite meselesiydi. Yüz devenin içerisinden bir tane bile zor bulursun binmeye. Bir tane ancak kaliteli çıkar. Ne oldu? Kalite zor dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zor. Deve diye örnek vermesi başka bir hikmet zaten. Deve çok yer, biraz inatçı bir hayvandır. Bütün bunların aslında mesajları var ama biz oralara girmeyelim. Şimdi bu sözü duydu sahabe. Ben de duydum. on dört asır sonra ben de duydum. Siz de şimdi benden duyuyorsunuz ya da daha önceden biliyorsunuz. Sahabe bu sözü duyar duymaz ne dedi biliyor musunuz? O yüz taneden bir tanesi ben olmalıyım dedi. Ben olmalıyım.
Ben on dört asır sonra geldim, bu hadisi duyuyorum. Ne diyorum? O bir tanesini ben bulmalıyım. Sahabe ben olmalıyım diye dinliyor o hadisi. Ben on dört asır sonra gelip aynı hadisi dinleyen adam, ben o biri bulmalıyım diyerek dinliyorum. Olmalıyım olarak dinlemekle bulmalıyım olarak dinlemek arasında çok fark var. Çok fark var. Çünkü eğer olmalıyım dedi, deseydim ve kendime bunu hedef olarak edinseydim, yüz tanenin içerisinden bir tane kaliteli olmanın gayret ve mücadelesini verirdim. Ama ben öyle bir hedef koymadım önüme. Ne yapıyorum şimdi? İnsanlar içerisinde kaliteli insan arıyorum. Kendim kaliteliyim ya, çok kaliteli insan arıyorum. E bulamıyorum. Bulamadığım için de kaliteli bir toplum oluşturamıyorum. Şimdi benim güzel kardeşlerim, dönmeliyiz sahabe kodlarına. Ne olur, ne olur dönmeliyiz artık. Olmalıyım noktasında bir ızdırapla hadisleri, ayetleri dinlemeliyiz. Allah Resulü önümüze bir durum tespiti yaptı ve bir hedef koydu. Şimdi ben isterse bu asır felakette oran değişsin, binde bir olsun, bin kişinin içerisinde bir başıma bile kalsam ben kaliteli olmalıyım demeli ve bunun mücadelesini vermeliyim. Eğer bunu yaparsam ben kaliteli bir baba oldum. Vallahi yetiştirdiğim evlatlar kaliteli olacaktır. Ben kaliteli bir anne oldum. Yetiştirdiğim evlatlar aynı olacak. Kaliteli bir hocayım mesela. Yetiştirdiğim talebe de bana benzeyecek. Ben şu anda talebe yetiştiriyorsam ve bu talebelerimde problem varsa kusuru talebeye kestiğim anda ben bu işi kaybetmişim. Kaybetmiş sayılırım. Kaybetmişimdir. Çünkü netice itibariyle senin rehberiyetinde oluyor bu iş. Dolayısıyla kalite artmadan bu noktada kalite beklemek beyhude bir bekleyiştir.